Türkiye'nin tarımsal kalbi, Aksaray'ın tarım arazileri ve üretim gücü. Aksaray, Türkiye'nin tarımsal üretiminde adeta bir kalp gibi atıyor. İl, yalnızca geniş tarım arazileriyle değil, aynı zamanda stratejik ürünlerdeki liderliğiyle de dikkat çekiyor. Aksaray'ın toplam yüzölçümünün %54,4'ü, bereketli tarım topraklarından oluşuyor. Geri kalan alanlar ise çayır, mera, ormanlık ve tarıma uygun olmayan arazilerden meydana geliyor. Bu verimli topraklarda hububat, baklagiller, endüstriyel bitkiler, meyve ve sebze gibi geniş bir ürün yelpazesi yetiştiriliyor. Ancak, tarımsal faaliyetlerin %86'sı kuru tarım yöntemleriyle yapılırken, yalnızca %14'ü sulama imkanlarından faydalanıyor. Aksaray, 416.197 hektarlık tarımsal arazi büyüklüğüyle Türkiye genelinde 13. sırada yer alıyor. Bu arazilerin %76,4'ü tarla bitkileri üretimine ayrılmış durumda. Sebze yetiştiriciliği %2,8'lik bir paya sahipken, meyve yetiştiriciliği %0,98 gibi daha küçük bir alanı kapsıyor. İlginç bir şekilde, tarım arazilerinin %19,8'i nadasa bırakılmış ya da kullanılmıyor. Bunun yanı sıra, 194.668 hektarlık çayır ve mera alanları, %25,4, 23.469 hektarlık orman arazisi, %3 ve 51.048 hektarlık su yüzeyleri, %6,61 ilin doğal kaynaklarını oluşturuyor. Aksaray'ın tarımsal liderliği, stratejik ürünlerde zirve. Aksaray, yalnızca geniş tarım arazileriyle değil, aynı zamanda belirli ürünlerdeki üretim liderliğiyle de öne çıkıyor. 2023 yılında, Türkiye'nin toplam üretiminin %12,5'ini karşılayan yeşilot yonca üretiminde ilk sırada yer aldı ve yaklaşık 2.280.675 tonluk bir üretim gerçekleştirdi. Bunun yanı sıra, Macar fiğ tohumu üretiminde de lider olan Aksaray, 5226 tonluk üretimle Türkiye'nin %36,7'lik ihtiyacını karşıladı. Yonca tohumu üretiminde ise %69,8'lik bir payla zirvede yer alarak 1309 tonluk üretim gerçekleştirdi. İlin tarımsal başarıları yalnızca yem bitkileriyle sınırlı değil. Aksaray, arpa, biralık üretiminde Türkiye genelinde 3. sırada yer alarak 16.387 tonluk üretimle %4,1'lik bir pay elde etti. Çavdar üretiminde de 3. sırada bulunan il, 27.116 tonluk üretimle Türkiye'nin %8,9'unu karşıladı. Ayrıca, kuru sarımsak üretiminde 4. sırada yer alarak 10.844 tonluk üretimle %7,6'lık bir paya ulaştı. Aksaray'ın tarımsal geleceği.
Aksaray'ın tarımsal potansiyeli, yalnızca mevcut üretim rakamlarıyla değil, aynı zamanda sürdürülebilir tarım uygulamaları ve sulama altyapısının geliştirilmesiyle daha da ileri taşınabilir. Tarım arazilerinin büyük bir kısmında kuru tarım yapılması, sulama projelerinin önemini artırıyor. Ayrıca, nadasa bırakılan ya da kullanılmayan alanların tarıma kazandırılması, ilin üretim kapasitesini daha da artırabilir. Aksaray hem Türkiye'nin tarımsal üretiminde hem de stratejik ürünlerdeki liderliğiyle gelecekte de adından sıkça söz ettirecek gibi görünüyor. Bu video, 5 farklı yapay zeka algoritmasını bir araya getirerek size en doğru ve güncel verilere ulaşmanızı sağlayan bir deneysel çalışma. Bilginin sınırlarını zorluyoruz. Bu videoda kullandığımız gizli formül, yapay zekanın gücünü kullanarak karmaşık verileri anlaşılabilir bir hale dönüştürüyor. Size sunduğumuz bilgilerle geleceği şekillendiren trendleri yakından takip edebilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın.